Hepinize merhaba. Google'ın şeyini oynayacağız. Ee, bir tane şey var. Oyun var mı Santa'nın yılbaşında? Sesini kısacağım çünkü çok Tamam geç buraya. İğrenç karı. Geçemiyorum. Penguenler gidiyor. Ha. Penguenler yanlışı yapmış. Oha. Penguenler yanlış yapmış. Penguenler aslında onun şeyini fazla yapmamış. Santa Tracker Tracker Okey. Oyun bitti, çok güzel. Böyle bir şey de varmış. Neymiş? Ne Google? Ha, yine başladı. Yine penguen var burada. Galiba her seferinde penguen olmak zorunda. Penguen olmak zorunda. Tamam hadi gidiyor bu. Buraya gidiyor mu? Bu arada bu serinin adı şöyle olacak. Ee, garip garip Noel Baba oyunları olacak. Steam'den falan da bakabilirsen buluyorum garip garip Noel Baba oyunlarını. Şimdi o oyunlarını hani şey var ya. Noel. Aha oyun başladı. Böyle mi oynanıyormuş? Okey. Ananı. Bu arada ben oynuyorum. Ana. Ha? Düş düş düşme dur. Düş düşme düş düşme düş düşme. Ortada kal.
Ananı. Bu bitiyordu. Tamam, okey. Biraz hediye yok. Hadi yes, girdi. İkinci round. İ- iki kişiler mi bu sefer? Hadi yes. Yeah. Aa. Zor. Bunda az kaldı. Yaptık en azından. Oha. Yani. Oha bu arada arkadaşlar, oha. Ciddiyim, oha. Bu acayip acayip. Az önceki acayip zordu da nasıl bir şeyse. Tamam, serimiz bitti o zaman. Şaka şaka. Ee, şimdi bir daha Noel köyüne bakayım. Böyle bir şey ne yapayım, köyüne gidiyormuş. Şurası kapat bu arada. Telif melif yazsak sıçarım. Okey, Türkçe çeviri. Hmm. Lan Noel Baba'nın köyüne gidemiyoruz. Üzgünüm. Neyse. Hoşçakalın. Bye bye.